Türkmen, ne haber? İyidir, senden ne haber? İyi ben de. Türkmence hayvan isimlerini öğrenelim mi? Tabii ki de. Ata ne diyorsunuz? At. Eşek? Eşek. Koyun? Koyun. Diğer üçü aynıysa o zaman kedi de aynı. Değil mi? Pişik. Niye ya? Ben nereden bileyim ya? Neyse. Ördek? Ördek. Tavuk? Tavuk. Kaz? Kaz. Kaplumbağa? Pıştıl. Ya sabır. Kurt? Kurt. Tilki? Tilki. Yılan? Yılan. Allah'ım. O zaman kertenkele de aynı. Ee, hazırlık. Ne? Hazırlık. Son şansımı deniyorum. Benzemezse. Tamam. Kuş. Kuş. Kelebek. Kebelek. Karınca. Karınca. Örümcek. Möy. Gel buraya, geberteceğim seni.